Almanya'da evlenme oranları giderek azalmaya devam ediyor. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre 2023 yılı sonunda Almanya'daki yetişkin nüfusun sadece yarısı, yani yaklaşık 35 milyon kişi evli. Bu oran 30 yıl önceki %60'lık evlilik oranının oldukça altında. İstatistik Dairesi'ne göre 2023'te 18 yaş ve üzeri bekar bireylerin sayısı 22,5 milyona ulaşırken 1993 yılında bu rakam yaklaşık 15,5 milyondu. Böylece bekarların yetişkin nüfustaki payı %24'ten %33'e yükseldi. Ayrıca 2023 yılı itibarıyla 361 bin kişi evlendi. Evlilik yaşı da yükseldi. 1993'te ortalama ilk evlenme yaşı kadınlar için 26,5, erkekler içinse 29,5'tu. Oysa 2023'te kadınlar ortalama 32,5, erkeklerse 35,5 yaşında evlendi. Bu artış evlenme yaşının son 30 yılda yaklaşık 6 yıl arttığını gösteriyor. Boşanma sayılarında da düşüş yaşandı. 2023'te 129 bin boşanma kaydedildi ve bu rakam 1990'dan bu yana en düşük seviyede. Uzmanlar düşük doğum oranlarının ve maddi bağımsızlığın da evlilik ve boşanma oranları üzerinde etkili olduğunu belirtiyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.